Göksel Tuzun Akademi'nin Premiere'in derinliklerine daldığı bir diğer videoya daha hoş geldin. Bu videomda yine efsane bir şey anlatacağım. Birçok soru geldi bununla ilgili çevremden, eşten, dosttan. Hep bunu soruyorlar. Bu Premiere'in hızı ile ilgili, tamam mı? Premiere'de videoları hızlandırmakla ilgili. Bu videoda dört farklı yol göstereceğim. Videoma nasıl hız verebilirim ya da hızımı yavaşlatabilirim. Bu şekilde Premiere'imize geçelim, dersimize başlayalım. Şöyle bir videom var. Bakın nasıl havalı mıyım? Şöyle non-light ışıkları böyle çevirdiğim bir video. Şimdi normal hızımda şöyle oynattığımda bak bayağı çıkarıyorum. Bu normal hızı, tamam mı? Ben istiyorum ki bu şurada mesela hızlansın etsin. Bunları göstereceğim. Öncelikle en ilkel yoldan, en düz yoldan, bu programı hayatında ilk defa açmış birisi ne yapar o yoldan anlatacağım. Şimdi klibimiz bu. Klibimiz seçili, tamam mı? Şurada. Sonra buradan klip yazıyor. Az önce ne dedim? Klibimiz. Klibe bastığımda şurada speed slash duration, yani hız ve süre diye bir şey var. Hemen yanında da önceki videolarda da anlatmıştım ya, bak yanında kısa yolu var. Kontrol R. Bu Command R olur Mac kullananlar için, Windows kullananlar içinse Kontrol R. Speed Duration, buna bastığımda şöyle bir menü açtı bana. Diyor ki Clip Speed, klibin hızı slash ya da süresi. Hızı bunun yüzmüş. Zaten yüz bütün projeler için geçerli. yüz ana hızımızdır, tamam mı? Aklınızda bulunsun. yüzden aşağı düşerse, Premiere için konuşuyorum. Diğer programlarda bu sistem farklı olabiliyor. Premiere için konuşuyorum. Buradaki speed yani hız yüz ise o videomuz çektiğimiz hızda oynuyor demektir. Ne yavaş oynuyordur ne fazla. Buradaki duration ise bu videonun süresini gösteriyor. En baştaki saat, ikincisi dakika, üçüncüsü saniye, bir sonraki de onun karesi ya da salise gibi düşünebilirsiniz. Yani sıfır saat, sıfır dakika, yirmi altı saniye, on iki saliselik ya da on iki karelik bir videom varmış benim. Şurada uzunluğu oymuş. Ben şöyle yapacağım. Elle yüzden yukarı gidersem hızı artar videonun, aşağı gidersem yavaşlar. Videomu diyorum ki yüz yerine üç yüz yaptım. Okey dedim. Bakın şurada bir şey oldu. Ne oldu? Hızı değişti, hızlandı. Bak şimdi videoyu izliyoruz. Bayağı hızlandı, gördün mü? Bu şekilde. Bu birinci yöntemdi. Kontrol Z diyorum, eski haline getiriyorum videomu. İlk yöntemim neydi? Klipten Speed Duration. İkinci yöntem yine aynısını göstereceğim. Onun yerine bu kadar uzun basmak yerine klibime basıyorum. Kontrol R diyorum. Bak aynı menü zaten geldi. Yine buradan iki yüz elli diyeyim hızıma. Yine şurada bak klibe bak, bir şeyler olacak. Enter'a bastığımda ya da OK'ye bastığımda bak kısaldı.
Bak hızımı görüyor musun ne kadar hızlı? Böyle. Şimdi yine kontrol Z yapıp eski haline getirdim. Bir diğer yöntem benim de çok sık kullandığım, hoşuma giden rahat yöntemlerden birisi. Kısa yolu Rize'nin R'si olan şurada üçüncü seçenekte uzun bastığımda şuradakilerin en altı Rate Stretch Tool. Buna bastığımda şu an bak görüyor musun farem değişti. Bunu klibimin en başına, klibimin en sonuna ya da en başına getirdiğimde bak normalde böyle çarpı var. Getiriyorum. Bak bir şey oluyor burada. Değişiyor. Tam burada tuttum klibimi. Şöyle getirdim. Bak süresini de azaltmış oluyorum. Görüyor musun? Bak duration yazıyor. Bak normalde neydi? Süresi tam şuradayken gerçek süresi neydi biz aldığımızda? yirmi altı idi. Bak diyor ki dokuz, on iki eksiye doğru gidiyor. Yani hızlandırıyorsun diyor. Sağ tarafta da bak yeni süresi yazıyor. yirmi üç, on dokuz saniye. Şuraya kadar getirdiğimde on iki saniye. Yani hızlandırmış olacak. Hemen bakalım. Bak yine hızlı. Hareketlerimden anlıyorsunuz zaten. Şöyle büyüteyim biraz. Peki tam tersini yapacağım. Ben bunu yavaşlatacağım. Yine eski haline getireyim. Normal hızı buydu ya. Şöyle sağa doğru çektiğimde bu sefer yavaşlamış olur. Bak hareketlerime bak ne kadar yavaş olacak bak. Daha çıkarmadım. Sağa bakıyorum. Hatta şu çevirdiğim anı göstereyim ki. Şu oradan anlayın bak. Ne kadar yavaş. Olay bu. Hemen bununla ilgili bir şey de diyeceğim. Şuradan sekans settings'e geldiğimde benim sekansım yirmi beş kare. Ama görüntüme sağ tıklayıp özellikler dediğimde elli kareymiş bu görüntü, elli kare çekilmiş. O yüzden ben bunu yavaşlattığımda da görüntümde bozulma olmuyor. Güzel şekilde böyle bak slow yavaşça akabiliyor. Bunu da unutmayın. Sonra yine eski haline getirdim ben ve son tekniği anlatacağım. Bu da çok hoşuma giden bir özellik ve bu özellikle videonun belli kısmında kullanılacak güzel bir özellik. Şöyle dikkatle izleyin. Şuraya çift basıyorum. Videomu büyüttüm. Sonra Alt ve scroll tuşuyla faremi şöyle zoom yaptım. Tamam mı? Klibim burada. Sonra klibime sağ tıklayıp şuradan Show Clip Frames, yani keyframe, buradan Show Clip Keyframes dedim. Yani klibin keyframe'lerini göster. Normalde şu beyaz var ya, bak fareyi buraya getirdiğimde bir şey oluyor. Bu beyaz videomun opacity'si. Yani görünürlüğü. Bak bunu indirince videom simsiyah oluyor. Şu an simsiyah oluyor. Yok. En yukarı getirdiğimde normal görünürlüğü. Opacity yani. Bak şurada kaç? elli dokuzda.
Şöyle yukarı çıkardım. Yüzde yüzde. Şu an bu opacity. Ama ben bunun yerine sağ tıklayıp keyframe'leri göster deyip opacity yerine, şu an opacity seçili, time remapping, yani bu hızla ilgili speed'i seçtiğimde artık bu özellik yukarı aşağı kaldırdığımda bak bir şeyler oluyor. Görüyor musun? Klibim büyüyor, küçülüyor. Yani artık opacity yerine hızıyla ilgili değişiklik olabiliyor. Şöyle yukarı doğru kaldırdığımda bak geliyor buraya doğru, görüyor musun bir imleç? Bıraktım. Klibim bildiğin hızlandı. Tam tersi yönde şöyle çektim, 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 çektim. Bu sefer yavaşladı. Gördün mü? Ama ben dedim ki klibim normal hızında olsun. Şu an normal hızında. Nasıl anlıyorduk onu? Kontrol R yapıyorum. Bak doksan dokuz, hatta tam hızını bunu yüz yapalım. Her şeyiyle doğru olsun. Şu an klibim normal hızında. Normal hızında aktığında tam şurada, tam burada yavaşlasın. Belli bir yere kadar yavaş dönsün. Sonra bir de hızlansın diyelim. O zaman ne yapıyoruz? Paris'in P tuşuna bak. Bastığımda, bastım bak gördün mü? Şurada bu geldi. Diyorum ki tam şurası. Buraya bir tane koydum. Sonra videomu oynattım. Tam şurada da bir daha koydum. Dedim ki bu iki aralık yavaş olsun. Şimdi ayırdım yani. Sonra ne yaptım? Yine şuraya normal V tuşuna basarak eski haline getirdim. İmlecimi aşağı doğru çektim. Bak görüyor musun? Ayrılıyor. Bu çok güzel bir özellik. Bak dikkatli dinleyin. Şöyle yeterli. Bak şimdi normal oynuyor hızım. Normal hızında oynuyorum. Tam çevirdim. Hop. Bayağı güzelce yavaşladı. Yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Sonra bak normal hızına döndü. Şurada da hızlansın diyelim. Yine ne yapacağım? Buna geleceğim. Bak P tuşuna. Diyeceğim ki şuraya kadar da hızlan. Direkt çekemiyorum. Şu an P'deyim. Ne yapacaktım? Ya buna basacağım ya da V'ye basınca oluyor. Burayı da şöyle yukarı doğru kaldıracağım. Bak görüyor musun? Zaten bir değişiklik oluyor. Yavaştan hızlıya geçecek. İzle videoyu dikkatli. Burada da normal hızına geldi. Olay buydu. Bu belki diğerlerine göre biraz daha karmaşık gelebilir ama tekrar edip bir izlersen ve kesinlikle hep önerdiğim şey denersen ne olduğunu anlayacaksın. Bir de güzel kısım ne? Şimdi bunları yaptık ya, alta benim hep böyle makarasını yaptığım şey vardı ya, huş, huş, sound efektler. Onlardan birini koyduğumda da çok güzel bir etki yaratıyor. Hemen bir tane hızlıca bir ses efekti koyalım altına. Şöyle tam şu geçişin olduğu yere de bir ses efekti koyuyorum. Tamam mı? Bak şimdi izle, etkiyi gör.
Tam o yavaşladığı yere de koyayım. Gördün mü? Yani böyle basit trikler videonu zenginleştirebilir. Olay buydu. Buraya kadar sabırla izlediğin için çok teşekkür ederim. Söyleyeceğim şey şu. Al eline Premiere'i ve bunların hepsini tek tek dene. Ben burada saatlerce anlatsam da oturup bunları yapmazsan aklından uçar gider ama bir kere yaptığında hem kendi tarzını bulursun hem de bu şekilde harika videolar yapabilirsin. Göksel Tuzun Akademi'yi sosyal medyadan ve diğer evrenlerden takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.